Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki sekiz bitin oyunu çıktı. Böyle şimdi sizinle birlikte oynayacağız. İlk sekiz kere basınca çıkıyor arkadaşlar. Ve girelim. Hadi götür bizi oyuna. Götür bizi. Evet hadi. Telefondan oynuyorum arkadaşlar, biraz sıkıntılı durumlar. Hadi. Arkadaşlar ben de dün aslında dün fark ettim akşamdı ama e, akşam aslında on bir dün on bir on ikilerde bu e, şey geldi. Ama ben akşam gördüm. Yani YouTuber'lar atınca gördüm. Ve ben bugün çekiyorum. Abi yok. Hayır. Aa gidiyorum. Düşüyordum. Şimdi dokunmamız lazım Y'ye. Dokundum. E, başlar mısın? E, Y'ye dokunca olmuştu. Aa. Aa oluyor. Oldu. Start game. Tamam abi, abi tamam. Hadi abicim. Abi çok kasma. Kasma abi. Abi, abi kasıyor. Abi kasma. Abi kasma. Abi. İçeriksiz içeriğim var. Çok mutluyum. Kaç yukarıdan. Aa, seni alırım. Alamadım. Aa, aldım al, ananın. Abi çok kasıyor. Çok kasıyor. Kasma. Eşek kasma. Oldu. Allah'ım buralarda ne alacağız? Ayar. Abi ya. Çok kasıyor <laughs> oyunu. Hadi. Arkadaşlar sahi e, bu oyunu geçen bir kişi var. Akın Güngör adlı bir e, şey YouTuber. Yani sonlarda ne olduğunu ondan görebilirsiniz. Büyük ihtimal ben geçemeyeceğim bu bölüm. Şöyle dikkatli bir şekilde şey yapmak istiyorum. Şöyle o hiçbir şey yapmadan geçtim ya anan. Burada biraz yükselelim. Oy çok iyi. O alan hiçbir şey yapmadan geçiyorum. Şöyle biraz geriye gideyim de.
Abi böyle vuruyorum size abi. Anam anam hayır. Oy kurtuldum kurtuldum vallahi kurtuldum sizden. Meteorlar geliyor. Geliyor. Arkadaşlar ileride suluk geliyor. Ben onu gördüm. Şeyde oyunda. Bakın suluk. Suluk ne yapıyorsun? Ana gidiyordum. Sen alırım. Oy. Ana ya görmedim. Ama güzel gittik. Bu sefer daha iyi gittik. Ben böyle dururum abi. Biraz aşağı inelim. Şöyle. O, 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 valla ben keyif rahat ya. Ben rahatım. Ama ilerlemem <laughs> lazım şöyle bir de. Seni alayım. Hadi be. Ay çarptık lan. Ay ben çarpacağız diye düşünmüştüm. Abi bu ne ya? Her yerden dalıyorsunuz. Dalmayın abi. Şöyle duralım. Aşağı. Şöyle gideyim de ben. Aha. Böyle dur. Dur. Abi şu an ananın korktum. Bir, bu oyunu çekmeyen bir Lord Enzel gördüm ben. De Lazer'i çekmedi. Lazer'i de bugün çeker benim gibi. Abi hep şuna giriyorum ya. Şu delikler olmasaydı ne demek olurdu lan. Şöyle ileriden gideceğim ha. Ay ananın. Abi bunun sonraki bölümleri çok güzel ya. Şunu geçtim mi daha güzel oluyor. Koş al şunu. <laughs> Vuruyorum. Allah cezanı. Şuradan gidersek çarpmam.
Hem de bomba yer geliyor. Yandık. Hayır. Ay çok az canla kurtardık paçayı. Ana çarpı. Aa! İlk defa çara No happy only cell. Vay be. Ben o set de biliyordum lan. Only set mi diyordu? Diyormuş. Vay be. Woo. Ana bu daha çok vuruyor. Oradasın sen. Gel buraya. Şöyle duralım. Allah. Gidiyorduk. Şöyle dur. Aferin. Şeli gibi vuruyoruz. Ya Allah'ım ya. Allah'ım. Bağımlılık yaptı oyun. İlerideki düşmanları öldürek bari ya. Git lan oradan. Ay Allah, vurduk. Vurduk. Kaporta gitti. <laughs> Hadi lan. Hayır. Oh geçtim. Geçtim. Aa! Allah gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Ama şeye döndük ya. Böyle döndük. Buna döndük. Aa sen bana vuruyor muydun lan? Hayırdır lan? Su ne yap? Ana gidiyordum. Abi Allah Allah. Abi az sinir hastasıydın oyun. Göktaşla yok. Bir şey yapamıyoruz. Allah. Hadi. Oh. Allah şuraya geçtim ya, mutlu oldum. Hadi. Sizde mi sıra? Sizde mi sıra?
Ah öldürdüm. Ay şunu alaydık iyiydi de neyse. Göktaş'tan vurmamaya çalışıyorum. Zaten anasına hani ana şunlar da tehlike. Ha vur oraya vur. Ha. Ha. Aa! Ay boş. <laughs> Ay boş ver şu exit game. Exit game'de ne oluyor? Ha oyunu aç diyor Allah aşkına. Tamam geri gideyim ben. Bana exit vermiyor. Ha verdi. Ama kendim bastım. Çok mantıklı. Hadi lan. on saat. <laughs> One hour later. Öldüm. Ya şeyler geldi mi ya? Pepe. <laughs> Pepe. <laughs> Ücretsizler. Ücretsiz geldi mi? Çok kasma. Kasma lan. Aa bir dakika ya. Kim var? Çiğmiş. Hı. Baş... Ha ne oynuyorum? Evet ben şu an beş tane biriktirdim ve daha Jessie'nin görevi var. Başka kimin görevi var? Hiç kimsenin görevi yok. <laughs> Yumurta kabuğu. Tamam ben bununla girerim. Yani niye girmeyeyim artık? Ama kasma. Hadi. Hah oldu. Hadi lan. Adam alacak beni. Heh. Abi sen uyana da bul işi yok oldu ya. İyi var bul bana da sataşma. İstese dört yük olacaktı yani bana dalıp da. Aa bak bak kasıyor ha. Kasma lan. Sana da vuramadım ha. O baştaki bul galiba. Aman be vursam ne güzel olurdu. Şöyle vurayım. Hayır kasma internetini. Bak kasıyor. Gıcık. Aslında ben görevi de yaptım lan.
Ama biraz daha hani şey yapsak olur. Lan senin orada olduğunu biliyorum. Aa, vurdum lan. Yalnız ben senin orada olduğunu biliyorum ki. Ha, vuruyorum lan sürekli adamı. Abi çok kötü ulti kullanıyor bu. Aa, hala mı olmadı benim ultim? Daryl geldi. Daryl adam. Öldüm zaten, alamadım. on yük bu. on yük ne alayım ben? <laughs> üç maç kaldı, iyi. Ha, ücretsizler geldi on san. Allah senin cezanı versin ya. Vere vere bunu verdin sen. E, jeton katlayıcı ne? Bir de kırk ya. Ne yapayım ben kırk jeton katlayıcı. Aa, iki kat jeton etkinliği var. Oo, çok mükemmel. iki yüz ona iki yüz verecek şimdi. Oho. Ben bayağı bir atlayacağım o zaman şey ya. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar kötü oynadığım kusura bakmayın. Yürüyüş yapıyorum abi. Yürüyerek hem yürümek hem de oyun oynamak mükemmel zor ya. Çok zor. Mükemmel zor. Yeni kelime. Yeni kelime de, değil de yeni kelime iki kelime, hani yeni iki boş verin. Anan Allah belanı. Ya ben ultisinden kaçtım ki bana niye hasar verdi bu gerizekalı? Of. Allah bu maçtan sonra kapatayım lan, çok uzun olmaya başladım. Yalnız ben sana hasar verebilirim böyle. Ha gerizekalı bak işte. Abi ben böyle ama internetim kötü. Ben nasıl oynayayım ya? Bak internetim kötü. Ben onu görmedim bile girdiğini. Abi ben böyle işin ya. Sonra noobsun diyor. Deniliyor. Ne noobum lan, internetim bok gibi. Abi sinirim bozuldu lan. Videoyu kapatacağım şimdi. Ha, abone olun, like atın, yorum yazın. Bay bay.